Teknovasyon ARGE'den herkese merhaba. Sodex Isı Pompası Fuarınız İstanbul'da. Sizlere en çok sormuş olduğunuz soruyu cevaplayacağım. Isı pompası ne kadar elektrik harcar? Çok harcar mı? Bu sorulara çok karşılaşıyoruz. Evet arkadaşlar, aslında ısı pompası çok elektrik harcamaz. Zaten harcamaması lazım. Bunun amacı tasarruf. Doğalgaza göre yüzde yirmi, klimaya göre yüzde seksen daha çok tasarruf sağlar. Yani bir klimayla soğutmak istediğiniz zaman beş bin lirayken ısı pompası bin T L'ye soğutabiliyorsunuz. Kışın ne kadar harcıyor bu pompalar? altı kilowatt bir pompa aylık sezonda tam Aralık, Ocak, Şubat ayında beş bin lira aylık olarak yakar. Toplamda sezon boyu yirmi üç bin lira bir elektrik harcaması olur. Kömür kazanı kullanmış olsanız sezonda harcayacağınız rakam elli bin T L civarında bir enerji sarfiyatı sağlıyor. Artı pisliği falan cabası. Güneş panel sistemiyle destekliyorsanız, biz kendi işlerimizi destekliyoruz. Ocak ayında İstanbul'da bize beş bin T L yerine iki bin T L geldi. Daha fazla bir güneş panel sistemi koyarsanız ve bunu lityum aküyle desteklerseniz çok daha az enerji harcar. Bunlar harcamasındaki etki şu: piyasada çok harcıyor, ben pompayı söktüm attım diyen insanlar da var. Çünkü biz pompayı kullanırken doğru montaj yapıyoruz, doğru montaj ekipmanı kullanıyoruz. Siz de evinizin metrekaresini bize yorumlarda bildirirsiniz eğer, eviniz için yalıtımlı ya da yalıtımsız, ona göre net olarak size evinizin ne kadar elektrik harcayacağını, pompanın size amortisman süresi, güneş panel sistemiyle amortismanın nasıl olacağını tüm detaylarını, bilgilerini verelim. Teknovasyon ARGE'yle kalın, güvenle kalın.